on dördüncü bölümden merhabalar arkadaşlar. Bu kaydı sonradan alıyorum. Çünkü bölümü çekerken bir sponsorla anlaştım. Adı Epinkey. Yeni bir firma. Hayırlı olsun diyelim. Ben açıklamalar kısmına referans link bırakacağım. Alışveriş yapmak istediğiniz zaman referans linkini kullanarak yaparsanız bana bir kısım katkıda bulunmuş olursunuz. Şimdi bölümümüze geçelim.
En son pazar kurmuştuk. Dual All P atılmış. Şimdi B D V'ye girmek için pazarı bozuyorum. Altar bire geçiyorum. Altar bire geldim. B D V'ye tıkladım. Aldığımız P'leri takalım. Diğerlerini çöpe atmayacağım. Bankaya koyacağım. Bankada yer var zaten. Şöyle zaten şu ikisi de görevden gelme. Bunların yanına şöyle ekleyeyim bunları da. Bunlar burada dursun. Ne olur ne olmaz. B D V sonrası görüşürüz. B D V'yi kazandık. Büyük farkla yeniliyorduk. Son anda B D V'yi çevirdik. Yeşil kutumuzu aldık. Arkadaşımızla beraber Priest'leri oynadık ikimiz de. Arkadaşımızın eline sağlık. Onun sayesinde kazandık sayılır. üç adet Draki hakkı bitti. Bir tane kırdırmalık şel, bir tane de V B aldık. Görevleri tamamlayamadık. İlk Draki'den, ilk Draki'deyken fark ettim görev üstüme almadığımı. İkinci Draki'ye girmeden aldım. Şöyle iki de kaldı. Yarın tamamlarız onları. Ben şimdi Eslant'a geçeceğim. Günlük P S ve Brahman Parti falan bakacağım. P T J R'ye kadar. Eslant'a geçince kaydı açarım. Eslant'taki günlük görevi de hızlıca tamamladık. Geldiğimde zaten sek açmış adamlar vardı. Hızlıca bir parti topladım. Şöyle teslim edelim. Mümkün olduğunca çabuk seksen bir level olmaya çalışacağım. Çünkü B D V'lerden mavi kutu almam lazım. Mavi kutu yaklaşık üç dokuz yüz falan fiyatı var. Yeşil kutu bir nokta iki M. Yüzdem de yüzde yedi buçuk falan kaldı. Eski kağıdı falan da var. Ben X bakacağım şimdi. Yapabildiğim kadar, kasabildiğim kadar kasacağım. Bu bölüm kesinlikle seksen bir olacağım yani. seksen bir olmadan büyük ihtimal bitirmem yani bölümü. Brahman'da parti buldum. C R'ye kadar burada kasılacağım. Bir item drop'u falan olursa gösteririm. Ya da bir farklı bir şey olursa gösteririm. Onun dışında X P devam ediyorum. seksen bir olmaya çalışıyorum. Devam.
Onda bayağı bir lag var. Lag'ı kontrol ederken bak yirmi saniye lag vardı en az. Yani yirmiyi yazdıktan sonra çıkmaya başladı rakamlar. Chat'im bloklandı altmış dakikalık. J R'de chat yok. Bakalım ne yapacağız. Zaten J R saati geldi. Şimdi çıkacağız partiden. yüzde doksan üç oldu. J R'ye bir buçuk dakika var. J R dışında gösteririm ben tekrardan. J R'ye otuz saniye kala D C yedim. D C olduktan sonra tekrardan Brahman'a geldim. Zaten M S'nin düştüğü kesti gösterdim. X S C boşa gitmesin diye geldim. kırk dakikası falan vardı. yüzde doksan dört oldum. Şimdi çıkıp Altar ikiye geçip pazar kuracağım. Son X P S C'nin son dört dakikası falan var ama yoruldum biraz. dört dakikayı bile tamamlayamayacağım yani, yorgunum. Çıkıyorum şimdi. Altar ikideyim. Artı bir sos buyu kurup yatacağım. Pazarı başlatıyorum.
Sos alamadım daha. Pazarda atmadılar. Altar bire geldim sabah J R'sine. J R'e gireceğim. Burada sos alınır yazdım. Birkaç tane arkadaş P M attı, onlarla konuşuyorum. Sos alırsam gösteririm veya J R çıkışını gösteririm size arkadaşlar. Deva'ya geldik. Burada beş on arası bir canı var. Şimdi K S deneyeceğiz.
Moblardan da bir tane Black Gem aldım sadece. Evet, Silver Gem'i aldık. Çıkmadan gördüm. Güzel. Çıkmadan gösteriyormuş. Tam ışınlamadan önce üzerine atıyor gem'i. Silver Gem bir Black Gem'le ayrıldık. Altar birdeyim. B D V'ye gireceğim. Sos almak için sürekli pazar kuruyorum. Aralarda C R'den sonra B D V'den sonra falan. Artık video sürekli pazar kur bot şeklinde olmasın diye göstermeyeceğim itemi alana kadar. Artı sıfır alıp da toplayabilirim. Artı bir de alabilirim. Bakalım sos alınca göstereceğim. Almadan göstermeyeceğim daha size. Alttan da yazıyorum sürekli sos alınır diye. Şimdi B D V'ye gireceğiz.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
B D V'den çıktık. Yeşil kutumuzu aldık. Yaklaşık on bir milyon da X verdi. X kağıdı da aldık. Güzel oldu. Yeşil kutuyu bankama bırakıyorum. Eslant'a geldim. Brahman Parti'ye girdim. Şöyle X scroll'u basıyoruz. Artık level atlayana kadar burada dururum herhalde. Yani akşam yediye kadar atlar mı bilmiyorum da saat şu anda ikiye geliyor. Atlar herhalde. Sabah C R'sinden sonra öğlen B D V'sine kadar pazarda çarı oturtmuştum sos ararken. Orada geniye dolmuş. yirmi bir dakikası vardı. altmışa çıktı. Geniyenin de nasıl dolduğunu bilmiyordum ben. Şöyle oluyor. Bilmeyenler varsa onlara söyleyeyim sistemi. iki saatlik her iki saatlik oturuş böyle bir periyot şeklinde. Her periyotta da yirmi dakika artıyor. Yani bir saat elli dokuz dakika oturursanız geniyeniz artmıyor. Ama iki saati tamamlandığında yirmi dakika ekleniyor geniyinize. altmışın üstüne de çıkmıyor. Çünkü ben de yirmi birden kırk bir oldu. kırk birden altmış bir olması gerekirken altmışta kaldı. Daha da artmadı. Bu şekilde. Şu an yüzdemiz doksan dört nokta seksen. X P devam ediyorum. Ben ara ara elle kasacağım. Ara ara geniye ile. İnşallah yakın zamanda seksen bir olurum da B D V'lerden mavi kutu almaya başlarız. Paramın slotu boştu. Paramına geldik. Saat kaç oldu bir de saate bakayım. Saat beşe çeyrek var. Yaklaşık iki saat kırk beş dakika Brahman'da kastık. Şimdi paramına döndük. Paramın boştu diye. Buranın X P biraz daha iyi. Boost düşme ihtimali var. Raptor düşme ihtimali var. Bir drop olursa gösteririm size. Yüzdemde doksan altı nokta altmış dokuz oldu. Zor kasılıyor yani bayağı. Yoruldum da biraz. Bakalım B D V'ye kadar idare ederim büyük ihtimal. Ondan sonrasına bakarız. Slot'tan boost gelmiş. Yukarı doğru şöyle baktım. Göremedim. Şöyle tekrar bir bakalım. Yok, geçmiş herhalde. Aynen. Güzel. iki buçuk M'de buradan geldi. bir M'de zaten nakit kastık sayılır. Birazdan B D V gelecek. Yüzdemiz doksan sekiz nokta elli altı oldu. B D V'ye dört dakika var şu anda. Aha, bir tane de Monster Stone geldi. Onu zaten kayıtta görüyorum. Aynen burada. Güzel. Bus ve M S geldi üst üste. B D V'de görüşürüz. dört yüz elliye sıfır kazandık B D V'yi. Rakip çok iyi değildi. O yüzden gösterecek pek bir sahne yok. Yeşil kutu aldık bir tane. Şöyle göstereyim. Yüzdemiz biraz daha fazla olsaydı level atlamış olacaktık. Mavi kutu alacaktık ama yetiştiremedik yedi B D V'sine. Şimdi benim dışarıda işlerim var biraz. Sarı bir kenara bırakacağım. Geniye doldursun. İnşallah J R'ye yetişirim. Tam bilemiyorum ne kadar süre şimdi. Gelince J R saatine yetiştim. J R'ye tıkladım. Birazdan çekecek. J R çıkışı kazanıp kazanmadığımızı gösteririm. Yüzdemiz de doksan dokuz nokta kırk üç. J R'den sonra büyük ihtimal level atlayacağız zaten. J R'de P K'ya kaldık. ona üç kaybettik. Moblardan bir tane Blue Gem kaybettiğimiz için de bir tane Black Gem aldım. Altar ikiye geçip bunları sat. Artı bir sos için buy kuracağım. Bakalım, sürekli aldım kurdum falan diye pazar göstermek istemiyorum. Pazar doldu videonun içi. Alabilirsem ben size gösteririm. Arkadaşlar sos için bir arkadaşla anlaştım. Şöyle param biraz eksik. İki tane yeşil kutuyu baya atsam yüz on beş mi oldu? Tamam, yüz on beş alacağım zaten. Şimdi arkadaşın yanına gideyim. Sosu alayım.
yüz on beş M'yi koydum. Sos artı biri koydu arkadaş. Güzelim itemimize de kavuşmuş olduk. Ömürlük item ya. Bunu çöpe atıyorum. Bunu zaten tekrar görevi var. C Z chat itemleri gibi değil. Gerekirse alırız tekrar. Zaten H P'si bunun daha fazla. Takılarımızı tamamlamış olduk bu şekilde. Sadece şu takı biraz içime sinmiyor. Old Warrior Pendant mı taksam diye düşünüyordum da. Bu da idare eder. Şimdi sırada kıyafetlerimiz var. Güzel. Devam edelim bakalım.
Sabah J R'sine uyandım. Pazar kurarken size göstermemiştim. Sürekli pazar kurma sahnesi olmasın diye. Bozarken de sadece item satılırsa gösterecektim. Şimdi Silver Gem'imiz satılmış iki tane. Çar geniye de olsun diye oturtturmuştum. Geniye işimize yarıyor. Yemek yerken falan kullanıyoruz. Aslında bir tüp daha geniye var ama kullanmak istemiyorum. Gerek yok. Silver Gem'lerimiz dört dört yüz elliden koymuştum. dokuz yüz kırk k paramız vardı. dokuz buçuk M para olmuş. Çar oturduğu için altı buçuk milyon civarında X gelmiş. Karakter doksan dokuz nokta seksen bir olmuş yüzdesi. J R'de büyük ihtimal level atlayacağız. Ben Altar bire geçeyim. J R'ye giriyorum. Level falan atlarsa gösteririm size. J R'de görüşürüz.
Deva'ya geldik. Rakip yok. Kesmeye başladık. İnşallah rakip gelmeden bitirir. Direkt geldiler ya. Lafımı bitirmemi beklemediler bile. Skor sekiz dört. Rakip inmiyor. Bizim arkadaşlar da Deva'yı keserim mi dedi. Deva'ya başladık. Deva'yı kestik. on iki dakika fazladan beklemedik. Arkadaşlarımız da Silver Bar'la Silver Gem aldılar. Sıra bizde değilmiş. Bize moblardan bir tane Blue Gem geldi. Şimdi atacak zaten bizi. Evet, bir Blue Gem, iki Silver Gem'le tamamladık J R'yi.
Level atlamama üç milyon X var. Bu görev biliyorsunuz on milyon X veriyor. Günlük Dark Mithril görevini tamamladık. Teslim edince seksen bir level olacağız. Şöyle veriyorum. Evet, seksen bir level olduk. H P'ye verelim statlarımızı. Skill'imizi Master'a veriyorum. dört yapıyorum. Bir level sonra yüzde on daha az damage yiyeceğiz beş olunca. Ben şimdi Drakileri yapmaya geçiyorum. Draki'de ilk iki hakkımız boştu. Üçüncüden bir tane V B, bir tane M S aldık. Şöyle görevleri teslim edelim. Yüzdemiz bir nokta yirmi altı oldu. Güzel, yavaş yavaş yükselmeye başlıyoruz. seksen iki level olmamıza yüzde doksan sekiz nokta yetmiş dört kaldı. Yakında seksen iki oluruz.
Üzerimde I Love Knight Online sembolü X S C olduğu için boşa gitmesin dedim. Brahman geldim. Şöyle bir tane buffer buldum. Slot'a girdim ama bir asas bulmadan zor yani. Bir wolf olması lazım. Zor dönüyor slot. Bir süre burada kalacağım. Niyetim şu altmış dakikalık geniyi biraz eritmek de. Bakalım, hatta geniyi aldım. Bilmiyorum döner mi? Geniye de dönmüyor. Böyle combo yapmam lazım. Oo, Priest ölmüş. Ben uzaklaşayım buradan. Ne olur ne olmaz.
Brahman'daki partide Wolf olmadığı için çok uzun soluklu sürmedi. Priest de zaten öldü. iki iki slot falan döndük yani. C Z'ye geldim. Artık dedim ek kasamayacağız. Belki dört tane slot var Brahman. iki kamp birde, iki kamp ikide. iki tanesi doluydu. iki tanesinde de hiç kimse yoktu. Yer bulamadım o yüzden. Sabah saati olduğu için C Z sakin olur diye mob görevini yapmaya geldim. Bakalım parti bulabilirsem mob görevini tamamlayacağım. Mob görevini yaparsam ben size gösteririm. Kısa bir sürede mob görevini tamamladık. Şöyle teslim edelim. Oradan da iki tane Dark Mithril fragmentimizi alalım. Dark Mithril fragmentler bizim için önemli. otuz dokuz tane olmuş yakında. Büyük ihtimal elli parça olunca Quest M S upgrade'i yapacağım. Artı yedi basmaya çalışacağım.
İlk kez mavi kutu alıyoruz B D V'den. Kazandık ilk seksen bir level B D V'mizi. Mavi kutumuzun yerini hazırlıyoruz. Şöyle mavi kutularımızı artık buraya koyacağız. Bankamıza kaldırdık mavi kutumuzu. Günlük görevler sıfırlandı. Altar bire geldim. Hemen Dark Mithril Fragment görevini yaptım. Şöyle teslim edelim. on milyon X P'mizi alalım. Bir arkadaş da Brahman'a çağırdı. Saat yediye kadar Brahman'da kalacağım. otuz sekiz dakika var. Tıkladıktan sonra da bir üç beş dakika kalsam kırk kırk beş dakika kasarım. Şimdi Brahman'a geçiyorum. Brahman partiye geldim. Geniyemiz olduğu için Geniye'yi aldım. Zaten otuz beş kırk dakika falan kasacağız. Gece de oturunca doluyor. Gece oturturum çarı. B D V'ye kadar böyle kassın. X S C basmayacağım kısa bir süre olduğu için. B D V'ye kadar önemli bir şey olmazsa kaydı başlatmam. B D V'de görüşürüz arkadaşlar. Akşam yedi B D V'si geldi. yedi B D V'si çok kalabalık oluyormuş ya. İlk kez seksen bir levelde yedi B D V'sine katılıyorum. yüzde sıfır nokta yirmi bir kastık. Şu anda iki nokta yirmi bir oldu. Güzel, hiç yoktan bir on on beş tane pot geldi. Biraz X kastık. yüz elli k nakit geldi. İnşallah B D V'yi de kazanıp mavi kutu alırız. B D V'de görüşürüz. Güzel bir parti denk geldi. Arkadaşların ellerine sağlık. Rakipte dört kişi kaldı, çıkıyorlar. Kazandık sayılır. Çıkışta gösteririm ben size. Partiden bir arkadaşımız YouTube'a selam söyledi. Ona da buradan aleyküm selam diyoruz. B D V'den çıktık. Mavi kutumuzu, X kağıdımızı aldık. Böyle bu X kağıdını Magic Bag'ten bir tane M S ile yer değiştireceğim. Bastığımda çünkü bu gidiyor bazen, rastgele alıyor, belli olmuyor. Ya da ben beceremiyorum hangisini önce basacağımı ayarlamayı. Onu şimdi Drakilere girerken basacağım. Tekrar M S'ye koyup onu alırım. Şöyle mavi kutumuzu da koyuyoruz. Mavi kutuda iki tane oldu. Draki haklarımızı tamamladık. V B drop'umuz yok. Bir tane Monster Stone, bir tane de Warrior Donluk Shell'imiz var. Kırdırmalık. Görevleri verdik şöyle. yüzde üç nokta elli dokuz oldu. X S C'nin kırk dakikası daha var. Brahman'a geldim. X S C bitene kadar burada takılacağım. Ondan sonra J R'ye kadar dinlenirim. Şu an yüzdemiz üç nokta altmış. Bir drop gelirse veya farklı bir şey olursa ben gösteririm. Yoksa J R girerken açarım kaydı. J R'den çıktık. Bir Green Gem, bir, bir Black Gem'imiz var. Bugünlük bunlarla idare edeceğiz. Brahman parti kurdum. üç kişiyiz. Bir asasımız eksik. Bir de asas olsa daha iyi olacak. üç kişi olduğumuz için Paramon gibi eks veriyor. Ve iyi pot asıyoruz yani. üç kişi olduğumuz için sürekli pot geliyor. Böyle bir süre devam edeceğiz. Yaklaşık iki buçuk saat oldu. Brahman'dayım. Yüzdem dört nokta altmış dört oldu. yüz tane civarında soul kastık. iki tane çöpümüz var. yedi yüz k civarında da nakit para kastık. Silah da patladı. Gece iki B D V'sine gireceğim şimdilik. iki dakika var. Ben şöyle bir R P R falan yapayım. Çöpleri satayım. B D V'den çıktım. Kaybettik. En azından X kağıdı aldım. Bir de üç milyon X geldi.
Sabah J R'si için uyandım. Esant'a yürüyerek geçiyordum Antares'e bakmak için. Antares'e karşılaştık. Şöyle hızlıca keseyim bunu.
Bir kere drop verse şaşarım. Bir drop attı, içinden ne çıktığını görelim. Ya yedinci ya sekizinci bu seride kestiğimiz. Ama kutu bile açılmıyor hiç. J R'de görüşürüz. Az önce Kamp ikideki Antares'i kesmiştim. Şimdi Kamp bire geldim. Yine ışınlandı. J R'ye kaç dakika var bir bakayım. J R bir buçuk dakika var. Hızlıca kesip J R'ye tıklamaya gideceğim. <laughs> Drop ver drop ver dedik. Verdiği drop'a bak ya. Bir J R daha. Devaya koşarken bitti. Yetişemedik. A F K Priest vardı. iki çarmı bakıyor. üç çarmı bakıyor. Adamlar yattı. Oyundan çıktılar. Eksik kaldık. Neyse bir tane moblardan aldık. Bir tane de kaybettiğimiz için Black Gem aldık. İki Black Gem'le tamamladık. Black Gem'leri bankamıza kaldırıyoruz. Bankada bayağı birikmiş bir şeyler. Yani satsak güzel para eder. Devam edelim. Saat erken olduğu için C Z'ye gelip mob görevini yaptım. Erken olmasına rağmen uzun sürdü. Şöyle teslim edelim. kırk iki tane Dark Metal fragmentimiz oldu. Yüzdemiz de beş oldu. Yüzde beşte Dark Stone görevi açılıyordu. Onu da yaparız bir ara. Altar ikide pazar kurmuştum. Şimdi bozacağım. B D V saati geliyor. Öğlen bir B D V'si. on üçüncü bölümde Titan'da iki, iki tüp geniyi almıştık. Birini kullanmıştım. Birini iki M'den pazara koydum. İkisini zaten üç M almıştık. Birini iki M'den geri sattım. Şöyle oturtuyordum X, X gelsin diye ve geniye dolsun diye. Geniye tekrardan dolmuş, altmış dakika olmuş. Bir tane de Magic Pack sattık. Onu da şöyle göstereyim. Bunları yakaladım Allah'tan gitmeden. Başka da bir aşağı doğru inelim. Başka satılan bir şeyimiz yok. yirmi M paramız oldu. Pazarı bozup Altar birde B D V'ye gireceğim şimdi.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
B D V'den çıktık. Rahat bir B D V oldu. İlk başta bir C C Priest'imiz A F K kaldı. Bir tur yattık. Yani o otuz saniyelik A F K'da bile iki üç kişi çıkabilirdi partiden. Allah'tan kimse çıkmadı. Tamamladık o şekilde. Şöyle üç tane oldu mavi kutumuzda. Bankamıza koyduk. Partideki arkadaşların ellerine sağlık.
Pazar kurmuştum. İki tane Magic Bag, Blue Gem'ler ve Silver Gem'im satılmış. Livane Boys diye bir arkadaş P M atmış. İsmi gerçekten benim adım da Livane, garip geldi. Hoşuma gitti. Livane bu arada anlamını bilmeyenler için Artvin'in eski ismi. Artvinliyim ben. O yüzden Livaneli koydum.
Normalde videomuzun uzunluğu otuz iki dakikaydı arkadaşlar. Ben bu kaydı daha sonradan çekiyorum. Videoyu otuz iki dakika olarak atamadım. Videoda bir problem vardı. Ben bunu çok geç fark ettim. Çeşitli şekillerde atmayı denedim. Perşembe gününden beri atmaya çalışıyorum. Bir sefer denemem de en aşağı yedi saat falan sürüyor. Yüklenmesi, işlenmesi falan uzun sürüyor. Sürekli farklı şekillerde internetlerde, forumlarda baktım. İşte nasıl yüklenir, bu hata nasıl düzelir gibisinden. Videoda olduğunu çözememiştim ben sıkıntının. Farklı tarayıcılardan denedim. V P N'le farklı ülkeden bağlanıp yüklemeyi denedim. Bir sürü farklı yöntem denedim ama olmadı. En son aynı videoyu tekrar edite soktum. Bir kısmını almadı editte. yirmi bir kırk altıya kadar aldı editi. Oradan sonrasını kesip attı. Ben videoya tekrar girdiğimde yirmi bir kırk altıdan sonrasını kontrol ettim. Orada görüntü donuyor ve sadece hışırtı var. Ses yok. Çok saçma bir şekilde o kısım yoktu yani. Ve editi aldığım için, elimde bölüm bulunduğu için parça parça olan kayıtları da sildim. Geriye dönüp tekrar da edit yapamadım. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Bu bölümlük böyle bir on dördüncü bölümün sonuyla on beşinci bölümün başı arasında bir on dakikalık kopukluk var editlenmiş olarak. Bu arada da birkaç tane B D ve birkaç tane J R gitmiş olabilir kayıtlarda. Tam olarak bilmiyorum neler kayboldu elimde kayıtlar olmadığı için. Yani kusura bakmayın arkadaşlar bu bölümlük. Gecikti biraz da bölüm. Bir de yeni server'ın geleceği açıklandı. Yeni server hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben anket açacağım ama abone sayım anket açmaya yetmediği için size soru soramıyorum. beş yüz aboneye geçmiş olmam lazım. Videoyu beğeniyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. on beşinci bölümde görüşmek üzere.